Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Nedim Yıldız. Kanalıma hoş geldiniz. Tümosan 8005 klasik kasa 4x4 tarla traktörünün incelemesini yapalım bakalım bize neler sunacak. 105 beygir gücünde bu traktör. 400 Nm tork sunuyor. Çok güzel bir değer. Başka bazı traktörlerde bu değer bulamıyoruz. 400 Nm tork sunuyor. Bu torku da 1500 devirde sunuyor. 1500 devire sabitlediğinizde bu maksimum torku elde etmiş oluyorsunuz. 4 silindirli bir motora sahip. Hep 4'ten 4'ten gidiyoruz bu arada. Turbo intercooler üzerinde var. Tümosan'ın yerli motoru var. Hadi buraya geldik. Bana yakıt tankından bahsedelim. 115 litre yakıt tank kapasitesi var. Arkaya doğru giden alttan bir depo var. Ama tabii yüksekliğini biraz etkilemiş yandan depo olması. Tasarımda söyleyeceğimiz bir şey yok doğru dürüst. Burada bir altta gri şeritle arkaya doğru gidilmiş. Aynı bildiğimiz tümosan klasik tasarım. Şu farın olduğu bölmeler yukarı öne doğru çıkartılmış, kabartılmış. Tasarımda pek bir şey yok. Değil mi? Tasarım aynı.
Aynı.
Ağırlığından bahsedelim. 3500 kilogram traktörün ağırlığı var. Ama ek ağırlıklar hariç bir ağırlık. Bu 3500 kilogram. Hemen şurada 3, 6, 9, 10 adet de ağırlığı var. Hemen kopya çekeyim. 40 kilogramdan 10 adet ağırlık zaten 400 kilogram önde var. Arkada var mı ağırlık? Hemen ağırlıklarını bahsetmişken 100 kilogramda yani 50, 50, 100, 100 de öbür tarafta 200 kilogramda arkada ağırlıkları var. Ne oluyor? 3500, evet. Toplam olarak 4100 kilogram ağırlığa ulaşılıyor bu şekilde. Ön lastik ebatlarından bahsedelim. 340'a 85 24 inç ön lastik ebatları var. Petlas'ın. Anladınız. Egzoz bu şekilde verilmiş. Nereden verilmiş egzoz? Yakın mı? Operatör mü? Evet, operatörü biraz etkiliyor. Bunu şuraya alsalar, şunu biraz uzatıp bu kısımdan yükseltseler, operatörün açıklığını, görüş mesafesini kısıtlamayacak. Bu şekilde tercih ediyorlar. Vardır bir bildikleri diyelim. Stage 3A, yani mekanik bir pompaya sahip, mekanik bir enjeksiyona sahip. Kamera ile enjeksiyon sistemi sahip değil. 12 ileri 12 geri şanzıman var. İçine binmeden önce onu söyleyeyim. Devam edelim yine arkaya doğru. Arka lastik ebatı 380'e 85 38 inç. Alt açıklığı çok güzel. Alt açıklığı var ama şu engelliyor biraz alt açıklığını. Yani bu biraz depo engelliyor alt açıklığını. Şöyle arkaya doğru gidelim. Kaportayı, kabin tasarımını görüyorsunuz. Biraz sonra içine bineceğim bakalım. Ses yalıtım falan nasıl? Evet. Nereye geldik? Arkaya geldik. Burada kolları müdahale edeceğimiz, evet var bir tane. Güzel düşünmüşler. Hidrolik kollarını müdahale edeceğimiz bir kol yapılmış buraya. Kolu indirip kaldırma için dışarıdan iyi düşünülmüş. Basit bir şey yapılmış ama sonuçta işe yarar bir şey bu.
Oo, 6 adet çıkış verilmiş. 105 beygir, 8 olsa tadından yenmezdi. 6 standartlarda. Geri çıkış, elektrik çıkışı. Pistonlu orta kol verilmişler. Bu beygir de çok güzel. Hassasiyeti ön ortadan almıyor, yan kollardan alıyor. Zaten hidrolik pistonu kol vermesinin de bir sebebi o zaten. Çünkü ortadan hassasiyeti algılayanlarda hidrolik piston güç sönümlemesi yapıyor. Algılamasını azaltıyor traktörün. Bir müddet sonra arıza gördüğünde, sorun yaşadığınızda güzel çift süremezseniz değiştirmeniz lazım. İyisini almanız lazım. Kurt ağzı şeklinde çeki verilmiş. Kurt ağzı 4000 kilogram kaldırma kapasitesi var. 4000 kilogram kaldırma kapasitesi yeterli bence. Asansör çeki var, düz çeki var. Çift kuyruk mili değeri var demiştim. Onun kuyruk mili burada. Bakalım bu tarafta neler varmış. Klasik tasarım. Ya bu klasik tasarımlar seviliyor, satılıyor. Tümosanlar seviyorlar. Düşündüğünde daha konforlu bir ortam, iç ortam sunuyor bu klasik tasarım. Burada malzeme çantası çift basamakta, yine buradan da giriş var. Şöyle devam edelim ve içine girelim.
Seviliyorsunuz.
Sağ gülüm, sağ ol.
Sizi izliyorum sürekli.
İzliyor musun? Aferin, süpersin. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyelim. İçine doğru girelim. Hemen buradan bir şöyle yaptım. Şöyle bir hostes koltuğu var. Kaldırdığında da iniyor. Tabii şu emniyet kemeri takıldığından. Evet, bismillah. Koltuğun yapısı çok güzel. Tam böyle kışlık ha. Polar gibi bir yapısı var. Fırın gibidir bunun içine oturması. El freni burada çapraz şekilde el freni verilmiş. Kuyruk milinin debriyajı. Bunlar da 5 tur 5 tur kemeri ayarladığınız, ayırdığınız kollar. Koltuk rahat ama. Direksiyon güzel. Koltuk çok yukarıda konumlandırılmış. Yani ben yukarıdayım şu anda. Size öyle geliyor mu acaba? Size öyle geliyor mu? Size gelmez. Çünkü kabin yüksek. Ama biraz yukarıda konumlandırılmış. Of, debriyaj çok sert ya. Öf öf öf. Debriyaj çok sert arkadaşlar. Hepsi böyle mi bilmiyorum ama. Şu ana vitesimizden başlayalım. Şöyle 1, 2, 3, 4, 4 ana vites, 3 de takviye vites var. Böyle tek kademeli. En ağır ortada ikinci yani takviyesi, en üst ileride de seri en hızlı kademesi. Şurada 1, 2, 3, 4. Vites geçişleri yumuşak. Vites geçişlerinde sorun yok. Hatta gaz pedalının engeli var mı? Şöyle bir yere takalım. Biraz gaz pedalı var. 2. 3'te yok da.
3'te yok. Bir de biraz hafiften bir engel var dirsekte. Dizde daha doğrusu. Ayak freninin konumu yeri güzel. Gaz pedalının yeri güzel. Sadece biraz çok sağda kalıyor herhalde. Şurada bir göz verilmiş. Şurada bir düz olarak bir işe yaramayan bir göz verilmiş. Burada bir işe yaramaz. Çünkü çok sığ bir şey. Bu derin yine. Bu derin bu iş görür. Burada da geri ileri shuttle'ımız var. Mekanik shuttle'ımız var. Yani vitesi atlamadan geçmeyeyim. 4 tane vites, 3 takviye vites 12. Mekanik ileri geri shuttle'la beraber de 12 ileri 12 geri vites seçeneği var. 105 beygir traktörde yetersiz. Kesinlikle yetersiz. Daha güzel vites aralıkları, kısa vites aralıkları lazım bu beygir gücündeki traktörlerde. El gazımız yeri iyi, konum falan güzel, sorun yok. Zaten çok da kullanılmıyor el gazı. Sinyallerimiz, aydınlatmasımız, korna da aynı şekilde. Kuyruk mili çalıştırdığımız düğme elektronik verilmiş. Dörtlü flaşör 4x4 elektrohidrolik olarak geçiyor. Diferansiyel kilidi de yine elektrohidrolik olarak geçiyor. Önler limited slip'li, kendi kendine kilitliyor. Arkaları devreye sokuyor bu diferansiyel kilidi düğmesi. Evet, sağa doğru gelelim. Şöyle hidrolik kolları, sarı olan pozisyon kolu arkadaşlar hidrolik kolunun, soldaki de çeki kolu. Sağ bir ekipman takarken, sökerken ya da bir toprak üstü işlerinizde kullanıyorsunuz. Soldakini ise çift sürerken kullanıyorsunuz. Yani şunu en altı indirip bunu kullandığınızda da liftomatikle pulluğu tamamen kaldırıp indirebilirsiniz. Bu çektiğinizde pulluğu tamamen yukarı kaldırır. Sıra sonunda indirdiğinizde tamamen aşağı iner. Aynı hassasiyet ayarında kullanımı devam eder. Bir konfor unsurudur. Ama sert olursa konfor unsuru olmuyor tabii. Sertlik oluyor. 6 adet hidrolik çıkışı var demiştim arkada. Onların kumanda kolları gayet yumuşak. Şunlar gayet yumuşak. Şu siyah olan beklemeli. Ama kullanım falan çok yumuşak. Çok güzel. Şöyle kelebek. Burada da şöyle. Ne kadar açılıyor? Öf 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 öf. Bayağı güzel açılıyor. Neredeyse dümdüz olmuş. Şöyle kapatalım. Sağdan da yine bir kapı. Şöyle açılıyor. İç dizayna. O Tümosan'ın yazdığı güzel bir teyp şık olmuş. Aynı case'de de görmüştüm. Case'de miydi ya? Birine çok güzel, çok şık bir teyp olmuş ya. Hoşuma gitti. Tümosan yazıyor şurasında. Ama çok şık. Hoşuma gitti.
Silecek fışkesi, silecekler, tepe lambası, geri ön arka aydınlatma, dijital bir klima ünitesi var. Hoparlör burada köşeli. Traktörde köşeli ya, tasarım ya. Hoparlörde köşeli yapmışlar. Şurada da yine bir köşeli hoparlör var. Köşe tarzında, formunda diyelim. Göstergelerden bahsetmemişiz. Dijital bir göstergeye yer verilmiş. Bütün sistemler, yakıt göstergesi, hararet göstergesine kadar onlar dahil dijital olarak yer verilmiş durumda. Hatta açalım, anahtar var burada. Niye açmıyoruz? Evet, bu şekilde. Aydınlık ortamları biraz zor görünüyor ama gece karanlık ortamlarda çok mükemmel görünüyor. 4 çekerden frenleme sistemi var. Her ne zaman basarsanız basın frene, dördü beraber tutuyor. O yönden içiniz rahat olabilir. Şuraya bir göz yine kullanışsız. Ya bunu biraz da derin yapın, kullanışlı olsun. Ya da şu platformu biraz yukarı çıkartın. Altı derin değilse bundan sonra bunu düşürmüş olursunuz. Bu da aynı şekilde düşün. Kullanışlı olsun yani. Burada ne olacak? Bozuk parasınız, bozuk para durmaz. Kullanışsız bir göz olmuş. Şurada ortam bayağı bir geniş. Şurada bir göz verilmiş, göze yer verilmiş. Bayağı kullanışlı. Bayağı derin, güzel. Şurada bir file var. O da güzel. Şurada altta cam verilmiş. Altta cam çok kullanışlı. Ekipman sökerken takarken bu sizin gözlüğünüz oluyor. Gözünüz kulağınız oluyor. Bayağı bir rahat takıyorsunuz onunla beraber. Evet, 8005. Yeni seri bu. Şöyle şuraya inelim yavaş yavaş. Hassasiyet ayarları hidroliğin. Diferansiyel kilidi arkadaşlar, şunu görebiliyor musunuz? Şu diferansiyel kilidi tabanınıza basıyorsunuz. Bunlar yükseklik alçaklık ayarı koltuğun. Şu pozisyon ayarı. Öbürü de ileri geri ayarı. Markasına bakalım. Pek pilot böyle vermez ama koltuk. Bakalım. Evet, pilotun. Evet. Pilot vermiş arkadaşlar. Koltuğu pilot marka vermiş ama istemişlerdir. Çünkü bu kumaşı pek vermiyor pilot. Ama tabii bunu talep ediyordur. Talep ettikten sonra verirler. Çok güzel ama sıcak tutar. Kışın sıcacık olur bu koltuk. Eleştiri olarak debriyaj biraz sert geldi bana. Bir de bu vites seçeneği bu 105 beygir traktörler için artık yetersiz. 12 ileri 12 geri artık 50 beygir, 55 beygir traktörde 30 ileri 15 geriyi görüyoruz. 105 beygirde niye görmeyelim 30 ileri 15 geriyi ya da 20 ileri 20 geri ya da 30 ileri 30 geri, 15 ileri 15 geri, yani bir şey görelim yani. O vites aralığını kısa tutalım ki daha iyi çekiş elde edelim, daha iyi yakıt sarfiyatı elde edelim. Evet, bu şekilde arkadaşlar 8105 ile değerlendiriyorum. Bu şekilde özellikleri bu şekilde. Kendinize çok iyi bakın. Bir tane videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşçakalın. Bay bay.